Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in et-tayyibin et-tayyibin et-tahirin ve ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, ihsanı ve ikramı dünyada ve ahirette üzerinize olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi rızasına muvafık ameller yapmayı nasip ve müyesser eylesin. İyi niyet sahibi olan müttakiler, Kur'an-ı Kerim'de vasıfları ve özellikleri çeşitli vesilelerle izah edilmiştir. Muhterem kardeşlerim. Bunlardan bir tanesi de mallarında nasıl tasarrufta bulunacaklar, nasıl infakta bulunacaklar, infak ederken ne gibi kurallara dikkat edecekler, bu hususlarda Kur'an-ı Kerim'de beyan edilmiş. Sevgili Peygamber Efendimiz de hadis-i şeriflerinde bu yolda bize yol ve rehber olmuştur. Bakınız Zariyat suresi on beş ile on dokuzuncu ayetler arasında Rabbimiz ne buyuruyor? İnnel muttakîne fî cennetin ve uyûn âkhizîne mâ âtâhum rabbuhum innehum kânû kable zâlike muhsinîn kânû qalîlen minel leyli mâ yehce'ûn ve bil eshâri hum yestağfirûn ve fî emvâlihim hakkun lissâili vel mahrûm. Rablerinin kendilerine verdiklerine razı olan muttakiler için cennetler ve pınarlar vardır. Onlar daha önce de iyi kimselerden idiler. Onlar geceleyin uykularını azaltırlar, seherlerde Rablerine istiğfar ederler ve onların mallarında isteyen sail için ve mahrum olanlar için de bir hak vardır buyuruyor. Bu ayet-i kerimede bugün konumuzu da belirleyen, yani mallar üzerindeki nasıl tasarrufta bulunacağız, mallarımız üzerinde kimlerin hakkı vardır, bu hususu da kısaca beyan etmek istiyorum. Nitekim bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak isteyen için, sail için, mahrum için onların mallarında bir hak vardır diyor. Sail kimdir?
İhtiyaç içerisinde olup ihtiyacını belli eden, söyleyen, anlatan kimseye sail demiş müfessirlerimiz çoğunluk itibariyle. Mahrum ise daha çok ar ve haya duygusundan dolayı ihtiyaçlarını söyleyemeyen fakir kimse. Yani demek ki isteyenleri iki kısma ayırmak mümkündür. Bir kısım ihtiyaç sahipleri kendi ihtiyaçlarını söylüyorlar, dile getiriyorlar, talep ediyorlar. Bir kısım ihtiyaç sahipleri de ar ve haya duygusundan dolayı muhtaç oldukları halde kendi ihtiyaçlarını dile getiremiyorlar. Bu ayet-i kerime bize her ikisinin de malları üzerinde, mallarımız üzerinde bir hakkı olduğunu beyan ediyor. Değerli kardeşlerim, İnsanoğlu varlıkla ve yoklukla imtihan edilir. Her ikisi de bir imtihan sebebidir. İnsan her iki durumda da kazanabilir veya kaybedebilir. Bazen şartlarına riayet edilmeyen varlık insanın başına hem dünyada hem de ahirette bir bela ve bir musibet haline gelebilir. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim bize de bu yolunda şu tavsiyeyi de beraberinde bulunduruyor değerli kardeşlerim. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ قَوَامًا. Yine bu ayetin üst kısmında Furkan Suresi altmış yedinci bu ayet-i kerimede ve diğer ayetlerde Rahman olan Allah'ın kullarının vasıfları ve özelliklerinde bahsedilirken onlar infak ettikleri zaman, harcamada, harcama yaptıkları zaman israf da etmezler, cimrilik de yapmazlar ve ikisinin orta yolunu tutarlar buyuruyor. Değerli kardeşlerim, biraz önceki ayette de hak kelimesine şu hususu da zikretmek gerekiyor. Hak, yani bir insana bir lütuf olarak, yani bizim ihtiyaç sahiplerine vermemiz gereken miktar bir lütuf olarak değil, onların hakkı olarak Kur'an-ı Kerim ele alıyor. Yani ben veya bir başkası veya bir zengin Müslüman diyelim ihtiyaç sahibi bir insana bir ikramda, bir lütufta bulunduğu zaman onu bir lütuf olarak değil de o fakirin, o ihtiyaç sahibinin kendi malımız üzerinde bir hakkı olduğu e, göz önünde bulundurmamız gerekiyor değerli kardeşler. İsraf ve cimrilik konusu Furkan Suresi altmış yedinci ayet-i kerimede ele alınıyor. İsraf nedir öyleyse? İsraf aşırı ve lüzumsuz harcama, meşru olsa bile, yani harcadığımız şeyler, meşru işler, dinen helal olan şeyler bile olsa, bir Müslüman aşırı ve lüzumsuz harcamada bulunursa o israftır ve dinen caiz değildir.
Ayrıca dinen meşru olmayan alanlardaki yapılan her harcamada israftır. İsterse az olsun. Birinci esas, Müslüman harcama yaparken dinen İslam'ın meşru gördüğü alanlarda harcama yapabilir. Bu harcamada da bir dengeyi bulundurmak, bir denge içerisinde yapmak zorundadır. Maalesef günümüz toplumu bir tüketim toplumudur. Geçmiş asırlardaki toplumlar tasarrufu daha ön planda çıkartmak durumdaydılar ve hatta tasarruf sahibi olmak bir meziyet olarak telakki ediliyordu. Günümüz modern toplum ise, endüstri toplumu ise daha çok üretim ve tüketim üzerine kurulması sebebiyle üretimi de yaptıkça tüketimin artmasını talep ettiklerinden dolayı tüketimi artırmak için her vesileye başvuruyorlar. Biliyorsunuz bugün israfın sebeplerinde vesile olan şeylerden bir tanesi de tüketimin artırılması için yapılan faaliyetlerdir. Bu reklam faaliyetleridir ve belki birçok lüzumsuz e, şeyler insanlar etkisinde kalarak ve teknolojinin de daima gelişmesini ön plana çıkararak insanları tüketime yönlendirilmektedirler. Tüketim tabii ki belki bir toplumda paranın piyasada dolaşması için gerekli bir şeydir. Ama bunda da bir denge unsuruna dikkat etmek gerekir. Aşırı bir şekilde yapılan israf ve lüzumsuz harcamalar hem kişiyi hem toplum ekonomisini de ciddi derecede sarsar ve mahvına sebep olur. Değerli kardeşlerim, burada İmam Gazali rahmetullahi aleyhin şu açıklaması da dikkate değerdir. İmam Gazali toplumda İslam'ın hoş görmediği ilim, sanat ve benzeri alanlarda da yapılan harcamaların, yatırımların, insan kaynaklarının kullanılmasının ve harcanan enerjinin de insana, insan için bir israf sebebi olduğunu söylüyor. Bunu israf olarak kabul ediyor. Yani buradan çıkan husus şudur. Mal ister kendimizin olsun, ister kamunun olsun, ister özel sektörde olsun. İnsan malını rastgele yere harcayamaz. Mutlaka harcadığı alanların dinen meşru kabul edilen alanlar olması gerek, gerektiğinin altı çizilmektedir. Dinen meşru olmayan alanlarda yapılan her harcamada israftır ve asla doğru değildir. Ayet-i kerimesinin diğer bir boyutu, yani Cenab-ı Hak onlar infak ettikleri zaman israf etmezler, cimrilik de yapmazlar diyor. Cimrilik de işin diğer bir boyutudur. Yani diğer bir aşırılıktır. Malumunuz Müslüman ifrattan ve tefritten uzak durmalıdır. Cimrilik de malı sarf etmesi gereken yere sarf etmemek, Ve ihtiyacı olduğu halde malı kullanmamak veya malı kendisi biriktirmek suretiyle toplumun menfaatine harcamamaktır. Yani o da bir başka bir problemdir. Ve İslam da bunu asla tasvip etmez. Gerçi bu hususta insanın terbiye edilmeye ihtiyacı vardır. Neden? Çünkü nefisler cimriliğe hazır olarak yaratılmış. Ve huzuratil enfusu şuh buyurmuş Rabbimiz. İnsan nefsi cimriliğe meyilli olarak yaratıldığı ayet-i kerimelerle de ifade edilmiş. Bu hususta da terbiye edilmiştir. Demek ki insan, Müslüman denge insanıdır. Ne israf edecek, saçıp savuracak, ne de cimrilik yapıp kendisini, toplumu o nimetlerden mahrum kılacaktır. Bu ikisi de doğru değildir. Pekala, ayet-i kerimede kavam kelimesi geçiyor. Yani onlar cimrilik de yapmazlar, israf da etmezler. Bunun orta yolunu, kavamı bulurlar. Kavam, makul bir denge olarak düşünülebilir. Yani harcamalarında makul bir dengeyi insan bulmalıdır. Bunu nasıl bulabiliriz? Bunu toplumun örf ve adetleri, mevcut ekonomik yapımız, kişinin kendi ekonomik durumu, toplumun ekonomik durumu, çevresindeki insanların ekonomik durumunu da dikkate alarak makul harcamalarda bulunmak gerekir. İsrafın sebep olduğu şeylerden bir tanesi de etrafımızda bulunan bu mülk, mala, mülke sahip olmayan insanlarda oluşturduğu kıskançlık ve haset duygusudur. Çünkü bir tarafta birisi saçıp savururken öbür insan da belki asli ihtiyaçlarını bile yerine getiremeyecek durumda olduğu zaman ister istemez aralarında bir kıskançlık ve haset meydana gelecektir. Bu sebeple de israf halinde yaşamak asla doğru değildir. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz yine harcamalarla ilgili olarak bize şu hususun altını çiziyor. İsra suresi yirmi dokuzuncu ayet-i kerimede وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Ne elini sıkı tut ne de saçıp savur. Eğer bunları yaparsan ayıplanır ve sonra hasret çekersin. Yani elini sıkı tutup hiç, tutup hiç harcamamak veya malı saçıp savurmak, ikisi de insanın üzüntü çekeceği, sonunda pişmanlık duyacağı işlerdendir. Neden? Değerli kardeşlerim, eğer insan malını harcamazsa bu bir nevi varislere çalışmak oluyor. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi mal senin diye sahabesine sorar. Sahabe-i kiramın verdiği cevaptan sonra Peygamberimiz buyurur ki, Eğer dünyadayken ahireti için yaptığın tasadduklar, hayır hasenatlar senin malındır. Kalan mal ise varislerindir. Yani sen vefat ettikten sonra varislerin malını, malıdır o artık. Esas senin malın dünyadayken yaptığın hayır hasenattır, yaptığın tasadduklardır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Değerli kardeşlerim, nitekim Hazreti Ayşe validemiz şöyle bir rivayette bulunuyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde bir kurban kesildi ve sordu Peygamberimiz Hazreti Ayşe validemize, ne yaptınız? O da dedi ki bir butunu kendimize bıraktık, diğer kısmını dağıttık. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki esas bize kalan o diğer kısmıdır. Yani yaptığımız tasadduklardır. O bize kalan değildir buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Onun için bu ayetler ve hadislerden de anladığımıza göre değerli kardeşlerim, demek ki insan bir denge içerisinde hareket etmeli ve hayır harcamalarında da bu dengeden asla vazgeçmemelidir. Muhterem kardeşlerim, insanların harcamalarını bizim fıkhımız zaruriyat, haciyat ve tahsiniyat diye kısımlara ayrılmıştır. Zaruriyat insanın mutlaka elde etmesi lazım olan zaruri ihtiyaçlarıdır. Yani o olmasa insan ölür, yaşayamaz. Mesela insan ölmeyecek kadar yemek durumundadır. Bu onun için bir zaruridir. Mesela yemek üzerinden misale devam ettirecek olursak, ihtiyacı kadar yemek ise onun haciyatındandır. Yani normal gıdasını almak onun haciyatındandır. Belki daha güzel e, gıdalarda e, faydalanmak da belki onun tahsiniyatındandır. Yani başka alanlarda da bu misaller verilebilir. Ancak zaruriyat yerine getirilmeden haciyata, haciyat yerine getirilmeden tahsiniyata geçmek de israf sayılmıştır. Yani insan çevresindeki duruma göre hareket edecektir. Değerli kardeşlerim, ayrıca malı harcamada da dengeyle ilgili Peygamber Efendimiz ve sahabesi arasında yaşanan bazı olaylar vardır. Bunlardan bir tanesi de Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh'ın durumudur. O Mekke'deyken bir hastalığa yakalandı, vefat edeceğini düşündü ve geldi Peygamber Efendimiz'e dedi ki ya Resulallah, benim hayatta kimsem yok, bir kızımdan başka kimsem yok. Ben malımı tasaddukta bulunmak istiyorum. Malımın üçte ikisini vereceğim buyurdu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam üçte iki çok buyurdu. Öyleyse yarısını vereyim dedi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da yarısını da çok buldu. Bunun üzerine Sa'd öyleyse üçte birini vereyim dedi. Peygamber Efendimiz tamam üçte bir olur, hatta o bile çoktur. Senin varislerine mal bırakman onları başkalarına muhtaç bırakmandan daha hayırlıdır buyurdu.
Nitekim İslam alimleri bu ve benzeri hadis-i şerifleri de dikkate alarak kişi vefat edeceğinde malının hepsini vasiyet etse bile ancak vasiyetinin malının üçte birine kadar geçerli olacağını beyan etmişlerdir. Yani birisi böyle demiş olsa, malımın ta- tasar, tamamını tasadduk edeceğim dese, varisleri onun üçte birine kadarını yerine getirmek mecburiyetindedirler. Üst kısmını dilerlerse yaparlar, dilerlerse yapmazlar. Yani bu hadis-i şerif ve benzerlerinden fukahamız bu hükümleri çıkartmışlardır. Değerli kardeşlerim, bir ümmet, bu ümmet vasat bir ümmettir. Cenab-ı Hak orta bir ümmet, orta yolu tutan vasat bir ümmet olarak bu ümmeti yaratmıştır. Dolayısıyla biz harcamalarımızda da, infaklarımızda da orta yolu tutmaya çalışacağız. Şunu unutmayalım. İnsanların bu dünyadan nasibi yiyip tükettiği, giyip eskittiği ya da tasadduk edip ahirete gönderdiğinden ibarettir. Kalan şey dünyada kalacaktır. İnsanoğlu ne kadar zengin olursa olsun, ne kadar malı mülke sahip olursa olsun vefat ettiği zaman bu dünyadan götüreceği bir kefenden başka bir şey değildir. Bir de biraz önce de izahında bulunduğumuz yaptığı hayır hasenatlardır, tasadduklardır ki onlar kişinin ahirete gönderdiği mallarıdır değerli kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabe-i kiramın büyüklerinin bazen cömertliklerinde zirveye ulaşmasına belki her Müslüman yaşamaz. Bu hususta da bir dengeyi bize Peygamberimiz de tavsiye etmiştir. Bazen mesela Hazreti Ebu Bekir gibi bir cihat esnasında malının hepsini tasaddukta bulunan sahabe-i kiramda vardır. Biz Müslümanlardan bunu böyle isteyemeyiz. Neden? Çünkü insanoğlu o anki duygularıyla böyle bir tasaddukta bulunur. Daha sonra muhtaç hale gelebilir de sonra verdiklerinden dolayı bir pişmanlık yaşayabilir. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam malının hepsini tasadduk etmek isteyen kişilere mani olmuş, malının bir kısmına tasadduk etmesini, bir kısmında kendisinde bırakmasını Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istemiştir. İnfakta dengeye vesile olan şeylerden bir tanesi de meleklerin şu duasıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Her sabah iki melek şöyle dua ederler. Biri der ki, Ya Rabbi iyilik yapana, infak edene malının karşılığını ver. <coughs> Cimrilik yapana ise telef ver diye dua ederler. Yani insanoğlu aslında yapmış olduğu infaklarla da malını bereketlendirmiş oluyor, malını artırmış oluyor değerli kardeşlerim. Yine belki her zaman yemek duasında da yaptığımız bir hususu burada hatırlatmak istiyorum. Bir ayet-i kerimeyle başlıyoruz yemek duasına. Ne diyoruz? Estağfirullah. Kulu veşrabu ve la tusrifu. İnnehu la yuhibbul musrifin. Araf suresi otuz birinci ayeti olan bu, dua, bu ayet-i kerimeyi biz çoğu zaman yemek dualarımızın başında okuruz. Ne buyuruyor Rabbimiz? Yiyin, için fakat israf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Değerli kardeşlerim, Allah'ın israfı sevmediğine dair birçok ayet-i kerimeler vardır. Bunlardan bir tanesi de şu ayet-i kerimedir ki innel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Saçıp savuranlar, israf edenler şeytanların kardeşleridir. Bu İsra suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede Rabbimiz öyle buyuruyor. Yine Nisa yüz kırk birinci ayet-i kerimede Rabbimiz Kulu min semerihi izâ esmara ve âtû hakkahu yevme hasâdih ve lâ tusrifû innehu lâ yuhibbul musrifîn. Yiyin, meyveler verildiği zaman meyvelerinizden yiyin için. Hakkını da verin hasat gününde hak sahiplerine. İsraf etmeyin. Çünkü Allah israf edenleri sevmez buyuruyor. Değerli kardeşlerim, yani israf ve cimrilik demek ki bizim uzak durmamız gereken iki uç noktadır. İsrafın tersi olan cimrilik de aynı zamanda toplumda fesada ve felakete yol, yol açar. Malumlarınız bazı hadis-i şeriflerinde, bazı hadis-i şeriflerde Peygamberimiz şöyle buyurmuşlardır. Allah bir toplumun hayrını murad ettiği zaman onlardan malı cömertlerin eline verir. Onlar hem kendileri hem çevre ihtiyaç sahiplerini faydalandırırlar. Allah bir toplumun şerrini murad ettiği zaman malları cimrilerinin eline verir. Onlar ne kendisi faydalanır ne de başkalarını faydalandırırlar. Dolayısıyla Müslüman denge insanıdır. Yani her işin orta yolunu tutan insandır. Böylelikle hem dünyası hem de ahireti insanlar için faydalı hale gelecektir. Yine Rabbimiz değerli kardeşlerim, malı Allah yolunda harcamayanları da başına gelecek azapla ikaz etmektedir. Rabbimiz şöyle buyuruyor: وَالَّذ۪ينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ وَلَا يُنْفِقُونَهَا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Tevbe suresi otuz dördüncü ayeti kerimede Rabbimiz altını ve gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanları elem verici bir azapla müjdele buyuruyor. Yani insanoğlu sahip olduğu malları Allah yolunda infak etmekle de yükümlüdür. Eğer bunlar böyle yapılmazsa yarın onlar ahiret gününde onun için bir azap vesilesi olabilir. Yine insanoğlundaki cimrilik duygusunu ifade eden şu ayet-i kerime dikkat çekicidir. İsra suresi yüzüncü ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. قُلْ لَوْ أَنْتُمْ خَزَائِنَ رَحْمَةَ رَبِّي اِذَنْ لَأَمْسَكْتُمْ خَشْيَةَ الْاِنْفَاقِ وَكَانَ الْاِنْسَانُ قَتُورًا. Şayet Rabbinizin rahmet hazineleri sizin elinizde olsaydı siz infak etme, harcayıp bitme korkusuyla onları yine elinizde tutardınız. İnsan cimri olarak yaratılmıştır. Yine Hadid suresi yirmi dördüncü ayet-i kerimede Cenab-ı Hak اَلَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ وَيَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبُخْلِ وَمَنْ يَتَوَلَّ فَاِنَّ اللّٰهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ. Onlar cimrilik yaparlar ve insanlara da cimriliği emrederler. Kim cimrilikten ve benzeri şeylerden yüz çevirirse muhakkak ki Allah ganidir ve hamiddir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, yine cimrilik de yani terbiye edilmesi gereken insani duygulardan bir tanesidir. Ve Rabbimiz bu hususta şöyle buyuruyor Tegabun suresi on altıncı ayet-i kerimede: فَاتَّقُوا اللّٰهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنْفِقُوا خَيْرًا لِأَنْفُسِكُمْ وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Gücünüz yettiği kadar Allah'tan sakının, işitin ve itaat edin. Kendi hayrınız için mallarınızdan infak edin. Kim kendi nefsini cimrilikten koruyacak olursa, işte felaha erecek olanlar, kurtuluşa erecek olanlar onlardır. Onun için Cenab-ı Hak infakı teşvik etmiş ve vermeyi kullarına emretmiştir. Yine Rabbimiz insan karakterini belirten şu ayet-i kerimeler, Me'ariç suresi on dokuz ve yirmi birinci ayetlerinde şöyle buyuruyor. İnnel insane hulika helu'a izâ messehu'ş-şerru cezu'a ve izâ messehu'l hayru menu'a. İnsan tahammülsüz, sabırsız yaratılmıştır. Bir şer, e, şerre maruz kalırsa hemen sızlanır durur. Bir hayra da nail kılınır, kılınırsa onu da engel, engeller. Yani insanoğlunda terbiye edilmesi gereken birçok vasıflar ve özellikler bulunmaktadır. Değerli kardeşlerim, yine Humeze suresinde Rabbimiz يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ Yani insan malının kendisini ebedi kılacağını zannediyor. Halbuki mal sahibi, şair ne güzel söylemiş. Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi? Mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan demiş ya şair. Bu sebeple insanoğlu bu dünyanın fani bir dünya olduğunu asla aklından çıkarmamalı. Buna göre de kendini ve nefsini terbiye etmelidir. Şeytana ve şeytanın insanlara vaat ettiği Bakara suresi iki yüz altmış sekizinci ayette belirttiği gibi Estağfirullah. Eşşeytanu ya'idukumul fakra ve ye'murukum bil fahşa. Vallahu ya'idukum mağfireten minhu ve fazla. Vallahu vasi'un alim. Şeytan size fakiri, fakirliği emreder, vaat eder ve kötülükleri emreder. Allah da size mağfiretini ve fazlını vaat eder. Allah rahmeti geniş olandır ve her şeyi bilendir. İnsanoğlu bu sebeple şeytanın bu ihvalarından uzak durmalı, dengeli bir şekilde hayatını sürdürmeli. Ne israftan ne de cimrilikten, e, israftan ve cimrilikten uzak bir hayat sürmeli, orta yolu tutmalıdır. Hem kendisine, hem çevresine, hem de toplumuna faydalı işlerde malını ve mülkünü kullanmalıdır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak bizleri bu orta yolu tutan vasat ümmetten kılsın. Allah'ın rahmet ve bereketi dünyada ve ahirette üzerinize olsun değerli kardeşlerim.